Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün 2022 model Range Rover Evoque aracımıza Myway marka poliüretan PPF boya koruma filmi uygulaması yaptık. Aracımıza bu filmi komple uyguladık. Kaporta aksamı, farlarımız, aynalarımız, stoplarımız, marşpiyerlerimiz komple bu boya koruma filmiyle aracımızı koruma altına aldık. Bu filmimiz aracımızı dış etkenlerden, taş izlerinden, ufak çaplı çizilmelerden, ufak çaplı kazalarda oluşacak olan boya hasarlarından koruyor. Örnek vermek gerekirse, misal veriyorum. Kapımıza ufak çaplı bir hasarımız var, kazamız var. Üzerinde 150 mikron kalınlığında bu film olduğu zaman boyamıza kesinlikle zarar vermiyor. Ve boyasız göçük onarmayla, yani mini onarımla aracımızı tamir ettirebiliyoruz ve hasarsız bir şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Bu uygulamayı yaparken maket bıçağını boyalı zeminler üzerinde kesinlikle kullanmıyoruz. Yapmış olduğumuz kesimlerde genelde hareketli yerlerde 5 milim dışarıda bırakıyoruz filmimizi ve ucunu kıvırıyoruz. Bu sayede hareketli zeminlerin köşe kısımları da herhangi bir çarpmaya karşı korunmuş oluyor. Ayrıca malzememiz ultra parlak bir malzeme. Bu malzemenin uygulaması yapıldığı zaman boyanızdan daha parlak bir görüntü alıyorsunuz. Yani aracınıza bir seramik koruma yaptırmışsınız tarzında zaten görüyorsunuz videoda da parlaklığınızı alıyorsunuz. Bu filmimiz aynı zamanda ufak çap, yani kılcal çiziklerde kendi kendini onarma özelliğine sahip. Birazdan ufak bir testte de bunu size detaylı bir şekilde göstereceğim. Myway marka poliüretan PPF kaput koruma filmimizin ısıyla kendini onarmasını test ediyoruz şu anda. Kılcal çiziklerde nasıl onardığını detaylı bir şekilde göreceğiz. Elimde görmüş olduğunuz bulaşık süngeri bu sert zemini. Malzememizi bulaşık süngerinin sert kısmıyla görmüş olduğunuz gibi detaylı bir şekilde çizdim. Tek yapmamız gereken sıcak havamızı filmin üzerine tutmak. Tabi siz sıcak havayla gezemezsiniz. Hani bu güneşte kaldığı zaman da araç bu şekilde çizikler kendini onarıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ufak çaplı testimizde mini çizikleri, yani kılcal çizikleri nasıl onardığını da görmüş olduk. Bu uygulamayı yapmadan önce, yani aracımızı bize teslim ettiğimiz zaman öncelikle aracımızı yıkıyoruz. Daha sonrasında killeme işlemi yapıyoruz. Üzerindeki tortuları, reçineleri almak için. Tekrar yıkama yapıyoruz bunun ardından ve kapalı steril ortamımız var, odamız var. Bu uygulamayı kapalı odada yapıyoruz. Çünkü bunun yapılmış olduğu yerde Hata kabul etmiyor. Kesinlikle toz zerrecikleri olmaması gerekiyor. Uygulamamızda bu şekilde yapıp aracımızı müşterilerimize teslim ediyoruz. Siz de aracınızda bu tarz bir boya koruma filminin ayrıcalığını yaşamak isterseniz mutlaka bizimle iletişime geçin. İyi günler dilerim.